Şarkıyı değişeyim, başka şarkı açayım.
Konuş la. Ve kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi boyasız hatasız bir dört doksan altı Broadway ile geziyoruz.
Eyvah çağır.
Gidip pastacıyla alacağız. Sonra arabalara pastacıyla çekeceğiz.
Tek zenden alacağız ama onu da belirtelim. Tek zenden alacağız.
İşte Tekzen'den alacağız işte otuz liralık pastacıyla öndeki Uno'ya girmece.
Açılın lan manyak uçağı geliyor la.
Lan ya.
Bir tane. Ne yaptın?
Sen şey yapsana, buradan girsene sağa. Sağdan gidelim. Teneke Opel ya.
Doğru teneke.
İşte burada polis var, gidiyoruz alışveriş merkezine.
Ne çabuk geldin ya. Belediyemiz yolları yapıyor ya. Gel lan. Dur lan. Sercan'a benziyor lan. Survivor Sercan. Çek onu.
Survivor Sercan önümüzde gidiyor şu an.
Survivor. Gel lan.
Arabamız şu an hızlı olsaydı biraz daha, bir tık daha kendisini yakalardık ama basmıyor. Arabamız gitmiyor çünkü az yaksın diye. bir litrede on dört kilometre <laughs> yol gidiyor.
on liraya Urfa'ya geleceğiz.
Çünkü on liraya şehir gezmece. Bakın burada Mardin filan, neyse.
Ne Mardin'i lan?
Tabelada yazıyordu. Neyse.
Ha.
Sen şu an var ya, yemin ediyorum ani fren yapsam benim bacağım buraya gelir, torpidoyu dağıtır.
Zaten dağılır.
Dağılmış zaten, kırılmış zaten.
Şu gösterme, kusurları gösterme.
Bir şey olmaz. Kusursuz hiçbir şey yoktur.
Doğru.
Ha buraya geldik işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan pastacıyla alacağız.
Mozaik A V M.
Mozaik değil lan, Urfa City yazıyor.
Urfa Mozaik. Urfa City Mozaik A V M.
Tamam bak, ben sana girdiğim gibi gir diyeceğim. Sola sağa, tamam mı?
Neydi?
Bak sola gir.
Niye?
Sola gir. Şaka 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 buraya. Kapalı otopark.
Abi taşak mı geçiniyor?
Oo. Selam aleyküm.
Açılın lan. Aleyküm. Patinaj çekin mi?
Board Hayır patinaj çekme.
Patinaj çekin mi?
Biz keko değiliz. İnsanlar korkuyor senden Baran Bey. Baran adam. Hey Baran adam. İnsanlar senden korkuyor.
La yok la, tüp ayarı kısık diye patinaj atmıyor.
Ah be.
Bu arabayı tanıyan bu Ankara'dan geldi.
Geldik. Lanet olsun.
Vallahi bu.
Neyse içeride görüşürüz. Park edelim de. Bu ne biledir? Yazlık cam suyu. Geç. Geç. Geç hepsini geç.
Bu ne? Bu, bu ne kadar la bu yüz milyon lan.
Paralar verilmez. Lan bu yüz lira. Bu sade pasta mı?
Ve pasta.
Cila mı? Wax lan bu.
Wax daha iyi aslında. Bak ipçiler de var.
Ya boş ver, salla gitsin. Güçlü pastacıyla altmış dört lira.
Oto ipçi.
Süngeri de var.
Aynen bu.
Bu ne kadarmış? otuz beş. Bence bundan iki tane çekek.
Ama on on Bu bak otuz beşe de var ha.
on beş lira. Fakirin harcı. otuz beşe baksana.
İkisi de aynı. Aynı mal. Aynı bokun laciverti. Heh.
O zaman iki tane alak daha karlı. on beş on beş.
Bundan iki tane alıp süngerimiz yok ama burada sünger.
Süngeri var içinde.
Lan bunda yok. Var mı bunda?
Süngeri var içinde. Var.
E bundan iki tane çekiyor mu zaman?
Al.
Arkalardan çek.
Zaten herkes bundan almış.
Tamam.
Bu pastacıyla mı? Pastacı.
Pastacı da yazıyor işte.
Ha. O zaman bunu alak. on, on dört liraya şunları alak.
Bu daha iyi bu.
Yandan göster bir. Tamam.
Neyse çektik pastacıyla.
Aa, iki tane aldık ama poşet almadık.
İki tane aldık. Poşet almadık çünkü fakiriz. on beş liramız tek var.
Param.
on beş lira tanesi bu arada. Dur ters tutuyorum lan.
Buradan değil, aşağıdan, aşağıdan gel.
Neyse. Gidiyoruz şimdi Migros'a. Migros'tan birkaç parça alacağız.
Migros sana iyi gelir.
Birkaç parça da çikolata cebe indireceğiz. Neden? Çünkü benden iyi dızcı mezarda.
Yok lan nasıl?
Ba- bayağı çikolata çalacağım.
Eskiden, eski, eskiden, eskiden beş göster Migros.
Hadi görüşürüz Migros'ta, bay bay. Şimdi girdik. Migros'a girdik. Elimizde bunlarla girdik. İnşallah güvenlik bunu buradan aldın, çalıyorsun der. Ben de o adamı ağzını ederim yani, basit. <laughs>
Abi nereye gidiyor?
Kaç para bu? Bence bundan alak.
Ya onu boş ver, burası ev için ya.
Bundan alak işte.
Ya biz bunu nerede kaynattık?
Şey yaparız.
Yok.
Radyatörün suyunu çıkartırsın, kaynar suyla yaparız işte. Bence mantıklı. Paslı su.
Eşya al, eşya.
Tam eşya alalım. Nerede? Nerede bu kolalar?
Kolalar.
Birader.
Kolalar orada.
Ben başka arıyorum. Tam cips cips. Oo, Doritos.
Bundan alalım mı? Her birimiz bir tanesini kafaya dikeceğiz.
O, on beş lira. <laughs> Giderim BİM'de on tane bundan alırım. Ne gerek var?
Ya beş milyon ha.
Ya BİM'de daha büyüğünü alırım beş.
Ya bir de BİM'e gider bir sürü tıkmıyor.
Yol üstü vardır BİM. BİM. Bu, bu, bu konuşamıyorum neyse.
Yok boş ver. üç liraya bunlar var.
Tamam. Ben bunu sevmiyorum.
Bundan mı alalım? Onu sevmeyen bilirsin sen ya.
Bundan alak. Bundan alak. Kaç lira bu? beş lira.
Bence biz bundan alalım.
Neyse biz alırız. Gene başlatırız bunu. Bay bay.
Ben ya sinyal vermişsin seni bekliyorum İbne.
Şimdi bu kadar şey aldık. on altı lira falan verdik. Ülkenin durumu. Korna çalma.
Ne on altı şey? Pastacıyla da var otuz lira.
Pastacılar var otuz lira. İşte bunlar da on altı toplam elli lira kafadan da para gitti.
kırk altı lira. kırk altı lira. dört lira da yakıt yaktık.
Neyse.
Camlara yapmıyoruz çünkü camları yeni takıldı macunla. Yeni boyandı.
Macun mu? Camda macun değil.
Camda macun var. Bu arabada kırk tane takla var.
Biraz bekletin ki o parlaklığını alsın.
Hayır öyle bir şey yok arkadaş, sallıyor.
Bekletin amına kutunun üstünde öyle.
Vallahi.
He.
Kim değil buna?
Kutunun üstündeki kahve.
<laughs> Evet.
Orada da bir tane Şahin var.
Tofaş Şahin.
Onunla hiç uğraşmıyoruz çünkü satılık.
Evet, Şahin'imiz satılıktır.
Ama
Fiyatı on sekiz bin T L.
almayanı götten değişemem.
Komple boyalı. Motoru var. dört tane lastiği sıfır. Güzel bir araba. Bakın.
Şu taraf pastacıyla yapılmış yer. Şu taraf yapılmamış yer değil mi Eren? Şurası yapılmış, şurası parlak.
Aynen öyle.
Burası bakın daha, daha koyu.
Yok lan tam tersi, burayı yap. Yo, orayı yaptım, burayı. He.
Burası açık renk olmuş, bakın pastacıyla yaptık diye burası koyu.
Orayı yaptım, orayı yapmadım.
Şaka arkadaşlar, burası güneş.
E anasını. Abi ya şaka mı?
Çok iyi. Aracımız Opel Vectra.
iki bin bir taşaklı model.
Örümcek ağı bulaşmış artık, yıkamaya yıkamaya buralara.
Bunu birazdan petrole gidip bıcı bıcı.
Arkadaşın tüpü yok ama. Nasıl yapacağım?
Selma izliyorsa ondan tüp parası alacağım. Bizde ayrımcılık yok. Kız erkek fark etmez. Herkesten tüp parası alınır. Yeter ki beni birisi bir yere arabayla çağırsın. Bu araba su mu yakıyor? Subhanallah ve elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi bunu silmece. Çünkü pastacıyla. Arkadaşlar sizi bilmemek böyle işler, biz usta olmak böyle işler.
Bitti. Mis. Evet.
Bu bez. Bu da tekerlek.
Var ya tekerlek.
Bu bez, bu tekerlek. Benim tamam, kapı da bitti.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, aracımız bitti.
Allah bitti.
Ee, yarın da Broadway yapacağız. Sizin için bir saniye, bizim için bir gün bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi. Arabaları petrolle çektik. Önce bir su vurduk üstündeki tozları almak için. Sonra da pastacılığa başlayacağız şimdi. Yani birazdan başlarız. Pastacılığımız. Benimki de burada. Bu da benim pastacılığım. Şimdi başlayacağız birazdan. Ben önce camlardan başlayacağım. Benim camlar matlaşmış. Önce camlardan başlayayım. Yani kutuyu açınca şöyle bir süngeri var. Kullanmak için, uygulamak için de çok tavsiye etmiyoruz bunu. Bir de pastası da şu şekilde. Yani böyle geliyor. Birazdan camlara uygulayacağım. Bağcı yaptım, bağcı yaptım. Arka cam da yapıldı. Şurası falan hepsi yapıldı. Ustamız da bu işi yapıyor yani.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> bahçeye geldik. Pastacıyla işlemlerimizi bitirdik. Şimdi yıkayacağız arabaları. Arkadaş el sallıyor gördüğünüz gibi. Şimdi Erengel'in bahçesindeyiz. Acemi kendisi bence.
Yavaş yavaş. <laughs> Güneşe ateş etmece çok sıcak. Neyse. <laughs> Ağaçlarla sevişiyor. <laughs> Karlık arabayı çok değiştirdi.
Ee.
beş lira çok kirli arkadaşlar. Hala kirli. Yıkadığımız halde.
Evet, bitti yıkama.